Bu kanalın amacı para kazanmak, şöhret elde etmek ya da tarikat kurmak değildir. Bu kanalın amacı, Hazreti Muhammed ve Allah adına uydurulmuş yalanları ifşa etmek ve gerçekleri Kur'an ışığında aydınlatmaktır. İnsanları, Muhammed'in hadisi, Muhammed'in sünneti diyerek kandıranlar, Kur'an'ın ayetleri karşısında ezik duruma düşerler. Çünkü Allah, Resul'e böyle bir şey getirmeyi yasakladığı halde insanlar hala rivayetler üretmeye ve Resul'e iftira atmaya devam ediyor. Oysa Allah meydan okuyor, eğer Resul böyle bir işe kalkışsaydı, onu şah damarından yakalayacağını bildiriyor. Hakka Suresi kırk dört, kırk beş ve kırk altı. Eğer bizim adımıza bazı sözler uydurmuş olsaydı, elbette onun bütün gücünü alırdık. Sonra kesinlikle can damarını koparırdık. Bu ne demektir? Büyük bir hakikattir. Yani Muhammed'in hakkında Allah'ın sözünden çıkmamış, Kur'an'da geçen hüküm, kural ve öğütleri insanlara aktarmış ve bunu eksiksiz şekilde yerine getirmiştir. Bu kanalın amacı yalnızca insanları şerefli Kur'an'a yönlendirmektir. Bunun için kimseden bir ücret talep etmiyorum. Selametle.